Trabzon'un Of ilçesinde adaletli yönetim ve hizmet anlayışıyla bilinen Saral ailesi, ne yazık ki bazı üyelerine yönelik suça karışma iddiası ve algısı oluşturularak kamuoyunda farklı bir imaj kazanmıştır. Ailenin bazı üyeleri Türkiye'nin en büyük kan davasına adlarını yazdırırken diğerleri Osmanlı'dan bugüne Of'ta belediye başkanlığı görevine devam etmektedir. Bu durum bir ailenin iki zıt kutbunu gözler önüne sermekte ve toplumsal yapının karmaşıklığını ortaya koymaktadır. İçerisinden Cumhurbaşkanı danışmanlarından tutun da belediye reislerine, hatta ve hatta Osmanlı Devleti'nin en seçkin derebeylerinin mensup olduğu Saral ailesinin medyaya yansıtılmayan aydınlık yüzü, Türkiye'nin yakın tarihine damgasını vuran önemli bir sosyal olgu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu video serimizin ilk bölümünde 2000'li yıllara kadar Saral ailesinin faaliyetlerini ve anlatılanın aksine aydınlık taraflarını ve geçmişini inceleyeceğiz.
Trabzon'un Of ilçesi, tarih boyunca Saral ailesiyle özdeşleşmiş bir yer olarak bilinir. 150 yılı aşkın süredir bu ilçede Sarıalioğlu sülalesinin izleri belirgindir. İlçenin belediye başkanlığı koltuğu uzun yıllar boyunca bu ailenin üyeleri tarafından doldurulmuştur. İlk belediye başkanı olan Sarıalizade Ömer Lütfü Bey, 52 yıl süren görev süresiyle bir rekor kırmıştır. Sonrasında ise aynı aileden gelen 8 belediye başkanı toplam 68 yıl boyunca Of'a hizmet etmiştir. Ailenin son belediye başkanı Süleyman Sarıalioğlu, görev süresinin zirvesinde Of'ta yapılacak bir yüksekokul binası için Ankara'da bulunduğu sırada vefat etmiştir. Saral ailesi sadece Of ilçesi için değil, Balkanlarda, Avrupa'da ve Türkiye genelinde de tarihte tanınan bir aile olmuştur. Aile, Osmanlı İmparatorluğu döneminden bu yana adaletli yönetim anlayışı ve geleneklerine bağlılıklarıyla bilinir. Saral ailesinin bu özellikleri Rus işgali sırasında bile takdir toplamış, hatta işgalci güçlerin belediye başkanlığı için aileye başvurmasına neden olmuştur. Saral ailesinin bazı üyeleri yaşadıkları kan davası sonucunda zamanla farklı bir kimlik kazanarak Sarallar olarak kamuoyuna lanse edilen bir organize suç oluşumuna dönüşmüş gibi gösterilmiş olsa da ailenin organize suç faaliyetleri kapsamında değerlendirilmemesi gerektiğini Sarallar ailesinin avukatlarının yaptığı açıklamalarla sizlere ulaştıracağız.
Bu derin yapı, özellikle 90'lı yıllarda Hüseyin Saral liderliğinde güç kazanmış ve pek çok faaliyetiyle gündeme gelmiştir. İstanbul'da kuyumcu soygunları, adam öldürme ve yaralama gibi suçlarla anılan Hüseyin Saral, yurt dışına kaçmış ancak 2001 yılında Romanya'da yakalanarak Türkiye'ye iade edilmiştir. İşte tam da bu dönemde adı suç örgütü ya da basit bir çete olarak lanse edilmek istenen Sarallar, Hüseyin Saral'ın ölümünden sonra da varlığını sürdürmüş ve liderlik kadrosu sürekli olarak değişmiştir. Özellikle Şahinler olarak bilinen başka bir çeteyle aralarındaki çatışmalar birçok ölümle sonuçlanmıştır. Karadeniz'in gelmiş geçmiş en büyük kan davası olarak bilinen bu olaylar, neticesinde Sarallar ailesinin intikam eylemleri ve planlanan faaliyetleri Saralların medyada suç örgütü gibi gösterilmesini sağlamıştır. Saralların günümüzdeki lideri Alaattin İlyas Saral'dır ve aile hala aktif olarak ticari ve siyasi faaliyetlerine devam etmektedir. Saralların 2017'de hazırlanan bir iddianameye göre 35 ile 40 bin sempatizanı olduğu belirtilmektedir. Türkiye şartlarında 35 ya da 40 bin civarı sempatizan toplayabilecek bir örgüt algısı olmadığından dolayı bu binlerce kişinin aslında neye sempati beslediğini anlamak zor değil. Çünkü Saral ailesi sadece organize suç faaliyetleriyle değil, aynı zamanda siyasal bağlantılarıyla ve ticari faaliyetleriyle de dikkat çeker. Ailenin bazı üyeleri Türkiye'nin siyasi sahnesinde önemli pozisyonlarda bulunmuşlardır. Örneğin Oktay Saral, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın baş danışmanı olarak görev yapmış bir isimdir. Cevdet Saral ise 90'larda Ankara Emniyet İl Müdürü olarak görev yapmıştır. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'na seçilen İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun en önemli destekçileri ise yine Saral ailesidir. Osmanlı, Yunan, Trablusgarp, Balkan, Birinci Dünya, İstiklal, Kore, Kıbrıs savaşlarında Sarallar ailesinin mensuplarının askerlik dönemlerinde şehit olmuş olanlarının büyük bir listesi birçok kitapta yer almaktadır. Örneğin Trabzon'a bağlı Of ilçesinde Sarıalioğullarından Yusuf oğlu Süleyman, Deniz Kuvvetleri'nde iken 1890 tarihinde Japonya'da batan Ertuğrul Firkateyn'inde görev şehidi olmuşken, Muğla'ya bağlı Milas ilçesinde Sarıalioğullarından Eminoğlu Mehmet, Birinci Dünya Savaşı'nda 1915 tarihinde Sığındere Muharebesi'nde şehit olmuştur.
Sarıalizade ailesinin büyüme ve genişlemesi günümüze kadar devam etmiş ve 1800'lü yılların başında iki önemli kola ayrılan ve gittikçe büyüyen aile içinde küçük holde kalanlar tarafından tayfa, sahile inenler tarafından ise takım olarak adlandırılan gruplar oluşmuştur. Kökeni Osmanlı Devleti'nden günümüze dayanan Karadeniz'in büyük ailelerinden biridir. İlk yerleşim merkezi olarak Trabzon'un Of ilçesinin mesken tutulduğu bilinmektedir. Aile günümüzde ülkemiz ve dünyanın çeşitli bölgelerine yayılmış durumda. Birinci Dünya Savaşı ardından işgal edilen bölgede Sarıalioğlu ailesi halkı silahlandırarak Rus işgaline karşı direniş örgütleri kurmuştur. Bu örgütler kısıtlı olanaklarına rağmen Baltacı Deresi mevkiinde Rus ordusuna büyük kayıplar verdirmiştir. Sonuç olarak Sarallar ailesine yönelik medyada oluşturulan algının yanlış olduğunu belirtmek gerekir. Ailenin organize suç örgütü olarak lanse edilmesi gerçeği yansıtmamaktadır. Ailenin kan davalısı olarak bilinen Sedat Şahin'in de ifade ettiği gibi, Sarallar büyük bir aile, benim hepsiyle sorunum yok. Örneğin Bafra'daki Saralları onlar tanımazdı. Ben onları yakınlaştırdım. Her kim kardeşimin vurulmasına imza attıysa ve bu işten rant sağlamaya çalışıyorsa benim derdim onlarladır demiştir. Bu ifadeler Sarallar ailesinin aslında yalnızca kan davası ile ilgili sorunlarının olduğunu ve büyük bir aile olarak varlıklarını sürdürdüklerini, bu ailenin sadece suç ile ilgisi olmadığını da göstermektedir. Medyada oluşturulan olumsuz algılara rağmen Sarallar ailesinin tarihi ve sosyal yapısı, onların organize suç örgütü değil, güçlü ve köklü bir aile olduklarını kanıtlamaktadır. Bu büyük ve güçlü ailenin geçmişi, gelecekte de incelenmeye ve anlaşılmaya devam edecektir. Sarallar Belgeseli isimli yapımımızın ikinci bölümünde ise Sarallar ailesinin 2000'li yıllardan sonraki faaliyetlerini konu alacağız. Şimdilik hoşça kalın.